Merhaba arkadaşlar. Polinomların ÖSYM tadında iki testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda bize px birinci dereceden ve qx ikinci dereceden birer polinom olmak üzere demiş. Polinomların baş katsayılarını sırayla vermiş. O zaman px'i şöyle yazalım. Birinci dereceden olacaksa 2x artı a şeklinde olsun. Qx polinomumuz da ikinci dereceden olacak ve baş katsayısı 3, 3x kare artı bx artı c şeklinde gelsin. Şimdi çarpım polinomun baş katsayısını istemiş. Şimdi burada en büyük dereceler lazım bize. Burada bir x kare var. Buraya baktığımız zaman px kare artı 1'i bulalım. Burada x gördüğümüz yere x kare artı 1 yazıyorum. X kare artı 1 zaten gerisi beni ilgilendirmiyor. Burada ne gelecektir en büyük? 2x kare gelecek. Onu da yazdık. Qx için de x yerine 2x eksi 3 yazmamız gerekiyor. Q 2x eksi 3 polinomuna baktığımız zaman 3 çarpı 2x eksi 3'ün karesini alacağım. Yine devamı bizi ilgilendirmiyor. Baktığımız zaman burada 3 çarpı en büyük burada 4x kare var. 3 ile de çarptığımız zaman 12x kare geldi. En büyük derece ve katsayı 12x kare olduğuna göre bu polinom baş katsayısı için bize bunlar yeterli. Çarptığımız zaman da buradan baş katsayısını 24 buluruz. İkinci soruda px baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir polinomdur demiş. Yazalım o zaman px baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir polinom bx artı c şeklinde yazalım. Olmak üzere px polinomu sabit terimde 12 olduğuna göre demek ki c'nin de 12 olduğunu söylemiş. Olduğuna göre bu polinomların katsayılar toplamını istemiş bizden. Yani bizden P1'i istiyor. A da tam sayı demiş. Şimdi bu ifadeye baktığımızda PA ve PA kare eksi 1 ifadesi 0 olduğuna göre demek ki Px polinomunda A ve A kare bu polinomun kökleri ki bunları yazdığımızda cevap 0 gelmiş. O zaman x1 köklerinden biri A, diğer x'in kökü A kare eksi 1. Şimdi köklerimiz bunlarsa elimizde de denklem var. Kökler toplamından yola çıkabiliriz ya da kökler çarpımından. 12'yi bildiğimize göre, yani buradaki ifadeyi bildiğimize göre kökler çarpımını yapalım. Buradan a küp eksi a gelecek. Buradan kökler çarpımımızda c bölü a'dan 6 gelecek. Şöyle a parantezinde hatta yazsak a kare eksi 1 eşittir 6. Bu ifadeyi sağlayan mesela a'ya 1 versek olmaz. A'ya 2 verdiğimiz zaman burası da 3 gelecek ve a'nın 6 değerini sağlayacak. O zaman buradan a'nın 2 olduğunu bulmuş oluruz. A değerimiz 2 ise burada aynı şekilde bize kökler toplamı P1 istediğine göre bizim B'yi de bulmamız lazım. O zaman B için de bir de kökler toplamını yapalım. Buradan köklerimiz ne gelecektir? A2. Burada da 4, 3 geldi. Şimdi kökler toplamını yazdığımız zaman kökler toplamımızda eksi B bölü 2. Burada kökler toplamımızda 5 gelecek. Eksi B'nin buradan 10, B'nin de eksi 10 geldiğini bulmuş olduk. Yerine yazdığımızda 2x kare eksi 10x artı 12 bizden P1'i istiyordu. X gördüğüm yere 1 yazdım.
Buradan da cevabımız 4 gelir. Üçüncü soruda Px bir polinom olmak üzere demiş. İfadesi verilmiş. Buna göre n'nin en büyük değerine karşılık gelen m değerini istemiş. Şimdi ifadesi Px bir polinom olduğuna göre buradaki x artı n ifadesine bu ifadenin iki tarafı da sadeleşmesi gerekir. Yani burada x artı n varsa aynı şekilde burada da bir x artı n olması lazım ki sadeleşsin. Px de bir polinom olsun. O zaman burada bir x artı n çarpanı var. İkinci dereceden olduğu için o zaman bir tane de x artı a gelsin. Şimdi buradaki ifadeler direkt x artı n'ler sadeleşip px'de bir polinoma eşit olabilecek. Şimdi buradaki ifade de çarpıldığında buradaki düzenlediğimizde x kare artı a artı nx artı a çarpı n ifadesi geldi. Şimdi a çarpı n ifadesinin o zaman neye eşit olması lazım? Direkt 80'e eşit gelmesi lazım. N'nin en büyük değerine karşılık demiş, pozitif tam sayı demiş. En büyük değeri için o zaman n'ye verebileceğimiz en büyük sayı 80 veririz. A'ya da 1 verebiliriz. En büyük değerine karşılık m istemiş. M dediğimizde burada a artı n. Buradan da o zaman a artı n değeri 1 artı 80'den 81 gelir. Dördüncü soruda px polinomunun ifadesine bölümünden bölümü ve kalanı vermiş. Bir denklemi yazalım. Px polinomu, hatta burasının çarpanlarını ayırarak yazalım. X eksi 4 x artı 1 bölümün qx ve kalanında tx olduğunu söylemiş. Hatta biz tx'i de ax artı b şeklinde yazabiliriz. Çünkü tx ax artı b şeklinde gelecek, şıklardan belli. Şimdi bizden 2p eksi 1 eksi p4 demiş. O zaman bir p eksi 1'i bulalım. P eksi 1'i bulduğumuz zaman burada x yerine eksi 1 yazdığımız zaman zaten burası 0 geldi. Bu ifade direkt t eksi 1'e eşit. P4'ü bulalım. P4 ifadesi de burasını yine sıfırladı. Burada da T4'e eşit. Şimdi yerine yazdığımız zaman 2 çarpı p eksi 1 yerine t eksi 1 eksi P4 yerine de T4 yazdım. Bu ifadenin 0 olduğunu söylemiş. Tx ifadesi ax artı b'ye eşit olduğuna göre eksi 1 ve 4'e göre düzenleyelim. 2 çarpı x gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda burası eksi a artı b geldi. Eksi burası da 4a artı b eşittir 0. Şimdi düzenleyelim. Eksi 2a artı 2b. Burası da eksi 4a eksi b eşittir 0 denklemi geldi. Buradan eksi 6a artı b şöyle yazalım. Eşittir 0 ise b değerimiz buradan 6a'ya eşit gelecek. Şimdi a'ya 1 değeri versek b değerimiz 6 olacak. Bu şeklinde olduğunda tx ifadesi x artı 6'ya eşit olacak. Tx polinomu aşağıdakilerden hangisine demiş? Tam olarak bölünür. X artı 6 bulduğumuza göre biz tx'i x artı 6 bulduğumuza göre direkt x artı 6 ile tam olarak bölünür deriz. Beşinci soruda bize px polinomuna eşit qx polinomu verilmiş. Qx'in terimleri x'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında Katsayılar A, B, C, D, F şeklinde olmuş. Şimdi bu polinom direkt Qx'e eşit olduğuna göre Qx ile Px birbirinin direkt aynısı. Katsayılar da birbirinin aynı. Eşitlemiş çünkü. Şimdi katsayılar azalan kuvvetlere göre olduğuna göre demek ki en küçük burada 0. X'in kuvveti demek ki sabit burada F. X'in kuvveti burada 1, burada 2, 3, 4 ve 5. Şimdi A, C, E dediğimiz ifadelere baktığımız zaman A5, C3, E'de 1'e denk geldi. Yani tek kuvvetlere denk geldi. Burada da B, D, E'ye baktığımızda da çift kuvvetlere denk geldi. O zaman biz buradaki ifade direkt tek dereceli polinomların ifadesi nasıl bulduğumuzu biliyoruz. Ne diyoruz? P1 eksi P eksi 1 bölü 2 bize tek derecelilerin sayısını veriyor. P1 artı P eksi 1 bölü 2 de çift derecelileri veriyor. Katsayılarının toplamını veriyor daha doğrusu. O zaman burada P1 eksi P eksi 1 bulmamız lazım bizim. Öncelikle bir P1'i bulalım. X yerine 1 yazdığımız zaman burada eksi 1'in karesinden 1 geldi. 1 yazdığımız zaman 3'ün 3. kuvvetinden 27 geldi. P eksi 1'i bulduğumuz zaman burası eksi 5'in karesinden 25. Eksi 1'den de burası 1 geldi. O zaman P1 27. P eksi 1 25 bölü 2. Burada da 27 artı 25 bölü 2 geldi. İkiler zaten sadeleşti. Buradan 2 bölü 52'den sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 26 değeri geldi. 6. soruda Px polinomunu vermiş bize. X eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölümün Bx olduğunu söylemiş. Şimdi biz Px polinomunu öncelikle düzenlesek. Burada x üzeri 2006 parantezine aldığımız zaman x kare eksi 1 artı 5x artı 1 ifadesi geldi. Şimdi buradaki ifade x kare eksi 1'i zaten açtığımız zaman burası ne olacak? X üzeri 2006 çarpı x eksi 1 x artı 1 şeklinde geldi. Şimdi bizim bu px polinomunu x eksi 1'e bölmemiz lazım. Burası zaten bölünüyor. Buradaki kalanı da x eksi 1'e göre düzenlersek 5 çarpı x eksi 1 diyelim. 5x eksi 5 1 olması için 6 ekledik. Şimdi bu ifadenin tamamını x eksi 1'e böldüğümüz zaman buradan bize ne gelecek o zaman? Bx'i bulmuş olacağız. O zaman x eksi 1 parantezine alarak düzenleyelim ki geriye kalanların hepsi bx olsun, bölüm olsun yani. X üzeri 2006 kaldı. Buradan x artı 1 kaldı. Şöyle yazalım. Burada x eksi 1 aldık. 5 kaldı. Dışarıda da bir 6 değerimiz var. Şimdi x eksi 1 ile bölündüğünde direkt bölümü vereceğine göre burası o zaman ne olacaktır? Direkt bize bx'i verecek. Bx'in katsayılar toplamını istemiş. Yani b1'i istiyor. X gördüğüm yere 1 yazdım. 1 çarpı buradan 2 geldi. Artı 5'ten de değerimiz 7 oldu.
7. soruda polinomunun px ile bölümünden kalan polinomun x eksi 3 ile bölümünden kalana eşittir. Şimdi bu polinomun px ile bölümünden demiş. Böleni 0'a eşitliyoruz. Sonuçta bunun ile bölümünden de ne göre px'i 0'a eşitliyorum. Ve px gördüğüm yere 0 yazdığım zaman yani 6 artı 0'ın karesi bize kalanı verecek. Yani buradan 6'nın karesinden kalan 36 geldi.
Bu polinomun x eksi 3 ile bölümünden kalanı eşittir demiş. Yine böleni 0'a eşitledik. X eşittir 3. X yerine 3 yazdığımız zaman P3 eksi 1'den P2 geldi. Artı Q3. Bunun kalanı eşittir demiş. Dolayısıyla burada kalan 36 bulduğumuza göre bunu 36'ya eşitledik. Px artı 1'in katsayılar toplamı, yani x yerine 1 yazdığımız zaman bu polinomda P2'den bahsediyor. Q 3 eksi x'in sabit teriminin demiş. Burada da x yerine 0 yazacağız. 0 yazdığımız zaman Q3 geldi. Bunun katsayılar toplamı bunun sabit teriminin 2 katı olduğuna göre bunun 2 katı P2'ye eşit olacakmış. Buna göre bizden Px artı 2'nin sabit terimini istiyor. Yani x yerine 0 yazdık. Bizden P2 değerini istemiş. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki P2 demek 2Q3 demek. P2 yerine 2Q3 yazarsak artı Q3 eşittir 36. 3 tane Q3 değeri 36'ya eşit ve Q3 değeri de buradan 12'ye eşit oldu. Yerine yazdığımız zaman 12 çarpı 2'den P2 değerini 24 bulduk.
8. soruda Px polinomu x eksi 4 ile tam bölünebildiğine göre demiş. X eksi 4'ü 0'a eşitlediğimizde x eşittir 4 yerine yazdım. P4'ün tam olarak bölünebildiğine göre 0'a eşit olduğunu söylemiş. Şimdi o zaman x yerine 4 yazdığımız zaman burada 2 üzeri n artı 3 geldi. Eksi 4 yazdım. Burada 2 üzeri n artı 2. Eksi 2 üzeri m artı 1 ifadesini yerine yazdığımızda tam bölündüğüne göre 0'a eşitledim. Şimdi buradaki ifadelerde şöyle yazabiliriz. Burada mesela 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 3 geldi. Eksi 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 2. Eksi 2 üzeri m çarpı 2 üzeri 1 eşittir 0 ifadesi. Burada 8, burada 4 geldiğine göre 4 tane 2 üzeri n ifadesi var. Hatta buradaki ifadeyi de karşı tarafa atalım. 2 çarpı 2 üzeri m ifadesi. Buradaki ifadeleri 2'nin kuvveti olarak tekrar yazdığımız zaman 2 üzeri n artı 2, burası 2 üzeri m artı 1 değeri geldi. Tabanlar eşit olduğuna göre kuvvetleri de eşitleyelim. M artı 1. Bize bir bağlantı lazım. Burada şöyle yapabiliriz. M'yi n'nin yanına attığımız zaman m eksi n ifadesi 1'e eşit geldi. O halde cevabımız C şıkkı oldu. 9. soruda px bir polinom olmak üzere demiş. Eşitliğine göre px hangisi olamaz? Şimdi biz px polinomunu birinci dereceden olarak kabul ettiğimizde buradaki şıklara da bağlı olarak biraz p x artı px yerine ax artı b yazdım. Burada da 2 çarpı ax artı b. Şimdi burayı düzenlediğimizde px polinomunu tekrar x gördüğüm yere bu sefer bu ifadeyi yazacağım. A parantezinde x artı a x artı b artı b sabiti var. Eşittir 2 çarpı ax artı b. Bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman ax artı a kare x artı ab artı b ifadesi geldi. Burada da 2ax artı 2b'ye eşit. Şimdi x'in katsayılarına baktığımız zaman burada bir a var. Burada da a kare var. Karşı tarafta da x'in katsayısı 2a. Düzenlediğimiz zaman a kare eksi a eşittir 0'dan a parantezine de aldım. A eksi 1 eşittir 0 geldi. Şimdi a'nın burada 0 ya da 1 olma ihtimali var.
Buna bağlı olarak bir de sabitlere bakalım. Burada AB artı B eşittir 2B. Şimdi A'nın 0 olma ihtimalini düşünelim öncelikle. A'ya 0 verdiğimiz zaman burası 0 gelecek. Burada B kalacak. Burada da 2B geldi. Şimdi A'yı 0 aldığımızda 0 çarpı x artı burada B'nin de 0 olma ihtimali var. 0 olduğunda direkt birbirlerine eşit gelecek. 0x artı 0'dan 0 olma ihtimali var. A'yı 1 aldığımız zaman burası B gelecek. Burada da B 2B eşittir 2B olduğundan direkt yine aynı şekilde birbirlerine eşit olacak. Yani burada B'nin ne olduğu önemli değil. Sonuçta A'nın 1 olmuş olması ifadeyi sağladığına göre A'nın 1 olduğu durumda da x eksi 2 bunların her biri gelebilir. Ama nedir? A'nın 2 olma ihtimali olamaz. 10. sorumuzda birinci grafikte Px polinomunun, ikinci grafikte de Qx, Rx ve Tx polinomlarının grafikleri verilmiş. Px polinomu hangilerine tam olarak bölünür? Şimdi Px polinomunu öncelikle yazalım. Burada eksi 2'de çift katlı kök olduğu için x artı 2'nin karesi çarpı x eksi 3 var. Şimdi Qx'e baktığımız zaman Qx eksi 2'den geçtiğine göre demek ki x yerine eksi 2 yazdığımızda 0. Tx 3'ten geçtiğine göre x eksenine bakıyorum. T3 0. R de aynı şekilde 3'ten geçtiğine göre R3'te 0. Demek ki hangilerine tam olarak bölünebildiğine göre dediğinden x yerine burada eksi 2 yazdığımız zaman px polinomu da yine aynı şekilde eksi 2 kökü olduğuna göre p eksi 2 değeri de yine aynı şekilde 0 gelecek. O yüzden qx'e bölünür. Rx'e baktığımız zaman R'de de 3 kökü yine aynı şekilde buraya 3 yazdığımızda 0 olduğu için Rx'e de bölünür. Aynı şekilde T'de de 3 yazdığımızda 0 olduğu için Tx'e de bölünür. Yani bütün polinomlara bölünür deriz.